Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili efendim Oğlak Burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Kasım'a kadar sizleri neler bekliyor? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, efendim tarot, katina, iskambil, kurşun falı, taş falı, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili oğlaklarım benim. Evet efendim, şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili oğlaklar. Önce sağlık diyelim efendim. Sağlıkla alakalı çembere sıkışmış hissedebilirsiniz kendinizi. Bandajlardan sıyrılmak isteyeceksiniz. Olumsuzlukları geride bırakmak isteyeceksiniz. Yenilenmek isteyeceksiniz efendim. Bandajları, bütün sıkıntıları atmak isteyeceksiniz. Sağlıkla alakalı yenilenmek istiyorsunuz. Enerjiniz yükselsin istiyorsunuz sevgili oğlaklar. Evet efendim, dünya kadar mutlu olacak kişiler de var aranızda. Tedavi görüyor olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Bir anda güzel haberlerle karşılaşabilirsiniz. Sağlığınızın iyi yöne doğru gittiğine tanık olabilirsiniz. Dünya kadar mutlu olabilirsiniz sevgili efendim oğlaklarım benim. Dünya kadar mutluluk bekliyor sizleri. Sağlıkla alakalı %50'nizi tabii ki %50'nizde de sıkıntı var görüyorum. Bandajlardan sıyrılmanız lazım. Kötü alışkanlıklardan kurtulmanız lazım. Diyetti, spordu, bakımdı derken bunlara eğilmeniz lazım sevgili oğlaklar. İş hayatına gelindiğinde haberler bekliyorsanız beklediğiniz haberler yolda geliyorlar efendim. Kurumuş hiçbir şey yok. Pıtır pıtır paralar akım yerinde. Evet efendim, iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz. Bir anda meslek sahibi olabilirsiniz. Bir anda sorumluluk altına girebilirsiniz. Maaş sahibi olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Beklediğiniz haberler yolda geliyor. Siz de haber gönderebilirsiniz. Böyle bir birazcık da bazılarınız ikilemde de kalabilir. Acaba bu işe mi gitsem, bu işe mi gitsem ki diye iki iş arasında kalabilirler. İki kişi arasında kalabilirler. Biraz böyle ikilemli durumlar da var açıkçası. Böyle bir döngü sizleri beklemekte. Aşk hayatına gelindiğinde güçlü adımlar atmak isteyeceksiniz. Aşk hayatıyla alakalı güçlü kişileri kendinize çekmeye çalışacaksınız.
Nişanlanabilirsiniz. Düğün kararı alabilirsiniz sevgili oğlaklar. Efendim çünkü uzun vadeli, uzun vadeli birliktelikler kurmak istiyoruz diyeceksiniz. Ben daldan dala konmak istemiyorum. Benimle birlikte olan ölüme ölüme kadar gidecek benimle diyeceksiniz. Kutlamalarınız var. Teselli arayışı içinde olacaksınız. Nişan, düğün kutlamalarınız olabilir. Doğum günü kutlamalarınız olabilir efendim. Birliktelik kutlamalarınız olabilir. Tanışmayı kutlayabilirsiniz. Kutlamalar sizleri bekliyor sevgili oğlaklar. Etki altındasın, rüyalarında görüyorsun, acı çekiyorsun partnerini. Bazılarınız da aradığımı bulamadım diyor. Arkasını dönmüş yoluna çekip gider bir vaziyette, hayal kırıklığı içinde. Bazılarınız da hak ettiğimi alamadım diyor. Efendim sadaka verin, hak ettiğinizi alacaksınız inşallah. O şeytanları başınızdan bir kovun, sadaka verin. Sevgili oğlaklar, sizi de böyle bir döngü beklemekte. Efendim Kasım ayında sevgili oğlaklarım benim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.